Roketfy'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roketfy'da ilk hesap kurulumu nasıl yapılır beraber öğreneceğiz. Eğer ki Roketfy'a kayıt olduysanız sizi karşılayacak ilk alan burası. Burada sizin mağaza U R L'inizi ya da mağaza A P I key'lerinizi istiyoruz. Burada A P I bilgileri opsiyonel ama mağaza bilgileri, yani mağaza U R L'inizi zorunlu istiyoruz ki Roketfy servisleri kusursuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Siz artık burada hangi pazar yerinde ya da hangi pazar yerlerinde satış yapıyorsanız burada bu çentikleri seçip mağaza U R L'inizi girmeniz yeterli. Ya da mağaza U R L'i değil, A P I bilgisiyle ben Roketfy'ı Roketfy'ı kullanmak istiyorum derseniz burada A P I bilgilerinizle girip Roketfy'ı kullanıma hazır hale getirebilirsiniz. Bir de yukarıda gördüğünüz gibi e-posta doğrulama bildirimi çıkartıyoruz. Siz bu e-postanızı onaylayasıya kadar. Bunu niçin onaylamanızı istiyoruz? Bir, Roketfy tarafında yeni güncellemeler yayınlandığında bundan ilk haberiniz olması için ve aynı zamanda kampanyaları, yani Roketfy tarafında işte paketlerde indirim olduğu zaman bunu da size ilk haberdar etmek istiyoruz. Ve aynı zamanda burada tüm sayfalarda gözüken sağ altta WhatsApp destek ikonumuz mevcut. Bu WhatsApp destek ikonuna tıklayarak Roketfy'a eklenmesini istediğiniz ya da Roketfy'da bir bug bulduysanız ya da Roketfy'da aklınıza takılan sorular varsa bize her zaman WhatsApp tarafında da ulaşabilirsiniz. Ee, Roketfy ilk hesap kurulumu bu kadardı. Görüşmek üzere.